Peki aşk?
Aşk çok uzun zamandır yok ya. Gerçi o kadar uzun zamandır yok ki.
Ya. Neden?
Vallahi böyle bir arayışım da yok açıkçası.
Aşk arayış değil ya.
İşte evet bir öyle de olmadı ama kendimi
Çok şey oluyorum ben böyle. Yani kız kardeşinin yazdığı senaryo duyduğun şeyde aşk, ilk yönetmenlik aşk, biten şeye bakınca hissettiğin aşk.
Hı.
Zaten bunlar sende oldukça var.
Hı.
O zaman ben böyle çok arayışta değilim gibi değil de sanki zaten o kadar çok aşk var ki hayatında. Oraya mı sıra gelmiyor gibi anlamak istiyorum aslında.
Biraz şey gibi beğeniye dönüştü ya mevzu. Bu beni çok rahatsız ediyor. Beğenmeye dönüştü aslında. İnsanlar birbirini artık beğenmeye başladılar. Yani aşkın aslında, şimdi böyle beylik laflar da etmek istemiyorum ama bir sürü duygu gibi içi çok boşalmaya başladı.
Ama senin hayatına dair laflar.
Yani insanlar vitrinini sevmeye başladı her şeyin. Yani işin hamaliyesiyle alakalı değil de o vitrindeki
Tabii zora kimse gelmiyor.
ışığıyla ilgilenmeye başladılar.
Tabii ki.
Halbuki aslında insan aslında bu bütün sınavların, zorlukların üzerinden bir şeyi inşa ettiği zaman kıymetli hale geliyor. Modern
Kırıldığın için ya da kırılma ihtimalin olduğu için mi acaba aşk yok?
Yok, biraz aslında böyle kendindenliğini beklediğim için biraz aslında.
Olabilir.
Yani o biraz öyle bir şey oldu. Biraz da işkolik de oldum açıkçası. O değil.
O da iyi değil işte. Ben de böyle, yani ben de işkolik biriyim. O ayrı bir konu ama aşk başka bir şey ya.
Hı hı.
O bizim de bir...
Benim sevdiğim en tabir, bir sürü milyonlarca tabiri var ama şeyi çok seviyorum, şey tabirini. Yani bir nevi kimya ki alemi yoktur. Tecrübe ettikçe biriken cahilliktir aşk.
Aa, ne güzel lafmış.
Yani hakikaten alemi yok. Ben bu kadar konuşmama rağmen buradan çıkıp birine aşık olabilirim.
Evet.
Yani bu yok. Tecrübe ettikçe bir cahillik olarak birikiyor. Seni alim yapmıyor tecrüben aşkta.
Evet.
Aksine cahilleştiriyor. Çok belki olabilecek en kıymetli cahillik belki de.
Çünkü bilmediğin yerden geliyor hep. Çok heyecanlı işte.
Ölüm, işte ölüm gibi aslında. Yani bütün bildiklerine rağmen hep gafil avlanırsın.
Evet ama güzel.
Evet, yani kapalı değilim bu konuda açıkçası ama biraz bence beni de dengeledi bu konuda hayat. Çünkü ben çok seven, her şeyini hemen veren, çok savrulan biriydim.
Ne güzel. Ben de öyleyim. Ne var?
Ama işte bu şey yapmıyor. Burada da bir denge talep ediyor hayat senden. Çünkü sistem seni sıtkı safi derler. Sıtkı safiyle gittiğin için seni korumaya alıyor aslında. Ta ki sana bunu öğretene kadar.
Evet ama belki evet de buradan korunmak istememe özgürlüğün de var. Ben hala koşulsuz o teslim olma halini ve hani hemen güvenme halini seviyorum. Varsın güvenin kırılsın, varsın heyecanın bitsin.
Ama mevzu burada bunu öğrendiğin zaman seni güvensizleştirmek değil.
Evet.
Kimya itibariyle o tomurcuğun doğru filize, filizin doğru fidana, fidanın doğru çınara dönüşmesi için hani tamam ağacı seviyoruz ama sürekli su verirsek çamur olur ya.
Tamam.
Sana aslında toprak gibi, onunla ilişkilendirmek gibi doğru zamanda doğru miktarda su verdiğin zaman en güzel şekilde büyüyebiliyor. Biz belki çok sevdiğimiz için sürekli su verme eğiliminde olduğumuz zaman tohumu çürütüyoruz. Hayat sana biraz onu dengeleyip öğretiyor aslında.
Mutlak ama ısrar ediyorum, hayatta çok kısa.
Kesinlikle.
Yani o yüzden bu kadar duvarlamamak ya da duvarlamak yanlış kelime belki ama hani imtina etmemekte fayda var diye düşünüyorum.
Hı hı.
Peki şimdi nereye?
Şimdi yazdığımız işler biraz ayağa kalkmaya başladı. Bu benim için çok enteresan bir heyecan.
Hı.
Biraz onun acemiliğini, ya bildiğim bir sürü şeyin acemisine dönüştüm açıkçası. Yani 5 saat bir şeyin karşısında oturup hiçbir şey yapamamak çok alışık olduğum bir duygu değil benim. Yani ben otururum, ezberimi yaparım, çalışırım, bakarım ve kalkarım. Şimdi 5 saat bir şeyin başına oturup hiçbir şey yapmadan kalkabiliyorum. Böyle acem, çok yolun başına tekrar geri döndüm. Bu çok güzel bir heyecanmış.
Evet.
Elif ile beraber yazdığımız bir tane 6 bölümlük bir tane dijital işimiz var. Onu şimdi hayata geçirmeye çalışıyoruz. Görüşmelerimiz başladı. Ümit ediyoruz ki böyle hani sözü olan bir iş.
Harika.
Evet, böyle arkasında duracağımız bir sözü var onun da.
Eminim.
Ondan sonra onu yapmaya çalışıyoruz. Bir taraftan oyunculuk için görüşmelerimiz var. Böyle içimize sinen bir şey olsun çok istiyoruz ondan sonra. Oradan akıyor kendi yolunda zaten. Artık biraz ufak ufak böyle hani 40'tan sonra böyle biraz böyle kendi içinde olacağımız, mutlu olacağımız, arkadaşlarımızla beraber yapacağımız, bunu biz yaptık diyebileceğimiz 10 sene sonra da işler olsun istiyoruz.
40 büyülü değil mi?
Öyleymiş.
Çok.
Bugünün rengi adına o zaman direkt <laughs> ben mi açıyorum bunu?
Evet değil mi? İkimizden. Evet, senin sorun. Ay Allah'ım Joker ya. Gene bana patladı mı soru? Ya niye bana bunu yapıyorsunuz? En huzurlu programlarda niye Joker çıkıyor ikidir? Peki bugünün rengi dedin.
Ben bu Joker'i şey olarak algıladım.
Joker bana. Bana olan bana oldu.
Ben de kendi Joker'im olarak algıladım. Hani Joker karakteri olarak <laughs> algıladım.
Hayır. Ben cevap veriyorum senin yerine. Kendinle arkadaş olmak ister miydin? Aa, o kadar iyi arkadaşım ki. Yani kendimle çok arkadaşım. Çok da seviyorum. Galiba beni takip edenler için başıma gelen durumlarda sen ne kadar çabuk atlattın ya diyebildiğiniz yer tam da burası. Çünkü en iyi arkadaşım benim. Kendimle konuşmayı çok seviyorum. Düşmelerimi, kalkmalarımı çok seviyorum. Ama 40'ından sonra. Düştükten sonra kendimi kaldırmayı öğrendim. O yüzden aslında kalkıp yola devam edebiliyorum. Yaramla, beremle, deremle, kırılmışlığımla, sevilmişliğimle, işte kırılan yerden giren ışıkla. Kendine arkadaş olmadan yüzün doğru gülmezmiş gibi geliyor bana. Sen ne dersin?
Vallahi ben de bunu ekleme yapmak isterim.
Lütfen.
Acizane seninle alakalı.
Lütfen. Ha, benimle mi alakalı? Ben de soruya cevap vermek istersin.
Evet. Yani böyle kardeşimle de izledik. Zaten biliyorum da çok enteresan böyle güven veren çok gerçek bir enerjin olduğunu düşünüyorum. Bunu samimiyetimle söylüyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yani gelen konuklarına baktığım zaman da böyle o kadar Kendinsin ki gerçekten yani böyle kendi ışığınla, kendi enerjinle bu karşı tarafa hemen geçiyor ve insan senin karşında samimiyetsiz zaten davranamıyor bence. Hemen anlarsın galiba.
Evet.
Galiba öyle bir enerji var.
Evet.
Bu çok çok büyük bir güç.
Evet. Çok ihtiyacımız yok mu samimiyete?
Yani evet. Kesinlikle.
Ben düştüm demeye, canım acıdı ama buradayım demeye, evet kırıldım ama o benim için kıymetli diyebilmeye.
Canım. Aynen öyle. Yaramla beremle buradayım. Aynen.
Şimdi ben bunları söylediğimde insanlara garip geliyor ama doğrusu bu hayat böyle bir şey.
Ya.
Ben şimdi yalan söylesem ne olacak?
Aynen öyle.
Olmaz ki. Ve programın bence büyüsü tamamen sizin samimiyetinizden, o karşı sandalyenin samimiyeti.
Hı.
Ben konuğa bırakıyorum ama evet yani bir yerde de bana virgülü yanlış yere koyarsa yok ya olmadı gel baştan alalım diyorum yani.
Hı hı.
Çünkü samimiyet en ihtiyaç duyduğum şey değil mi?
Evet. Evet, ya hem içinde hem dışında bu böyle bir şey olunca o enerji de çok rahat akmaya başlıyor karşıdaki insana yani.
İyi bir şey. Evet.
Ama o ekrandan geçiyor, onu çok rahat söyleyebilirim.
Yaşasın. Biliyorum. Biliyorum çünkü gerçekten hiçbir şey saklamıyorum.
Çok pahalı bir şey aslında bu. Yani ve çok kıymetli.
Evet. Ama çok ihtiyacımız var.
Çok, çok her konuda ve her yerde.
Keşke, keşke hep böyle olsa her şey. Kızgın olduğumda kızgınım deyip oturuyorum konuğumun karşısına. İsyanım varsa söylüyorum.
Belki bu oyunculuğun da sende yarattığı bir gerçeklik duygusu olabilir büyük ihtimalle.
Evet. Belki de çok karakter canlandırmanın getirdiği kendi karakterimde canlı ve doğru kalma isteği olabilir.
Aynen öyle.
Dürüst ve doğru kalmak canlı değil, yanlış oldu canlısı. Defterimi sana uzatırken bir tane defter sayfası notu, bir tane gelecek konuğa soru istiyorum. Bir fotoğrafımızı çekeceğim ana olsun diye.